Sokak ve boykot çağrısıyla toplum arasına nifak tohumları ekmeye çalışan CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e suç işliyorsun uyarısı geldi. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı Özel'in hem ceza hem tazminat hukukuna göre sorumlu olduğunu söyledi. Benzer bir değerlendirmede Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'dan geldi.
Sevgili Saraçhane'ye gelen kıymetli İstanbullular.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel önce sokak ardından boykot çağrısında bulundu. Bu çağrılar sonrasında sokaklar savaş alanına döndü. Yerli ve milli markalar hedef tahtasına oturtuldu. Özel'in toplumun fay hatlarıyla oynayan bu yaklaşımına AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı'dan tepki geldi. Yazıcı, Özel'e suç işliyorsun uyarısında bulundu.
CHP Genel Başkanı'nın etrafında yapmakta olduğu boykot çağrısının salt yanlış olmaktan öte suç oluşturabileceğini söyleyen yok anlaşılan. Kanunu bilmemek mazeret değildir. Üzüntü verici ama biz yine de hatırlatalım. Hiçbir aymazlığı hukuk himaye etmez, edemez.
Yazıcı, Özgür Özel'in yaşanan olayların azmettiricisi olarak nitelendirilebileceğini belirtti.
Boykot çağrısı hele vandallık eylemine dönüşürse fiili icra edenle onu azmettiren hem ceza hukuku ve hem de tazminat hukukuna göre sorumlu fail konumundadırlar.
Benzer bir değerlendirmede Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'dan geldi.
Bu eylemler pozitif ceza hukuku açısından suç sayılır. Değişen şartlara göre bu eylemlerin suç niteliği ortadan kalkmaz. Bu tip eylemler hiçbir zaman hukukun koruması altında olamazlar.
Aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı Hukuk Politikaları Kurulu Başkan Vekili olan Mehmet Uçum, yeni nesil sokak eylemlerinin emperyalist bir proje olduğunun altını çizdi. Eylem yapmanın çekiciliğini artırmak için semboller kullanıldığını belirtti.
Gaz maskeli semazen figürü, Pikachu karakteri, polis önünde evlenme teklifi, örümcek adam kostümü, kırmızı elbiseli kadın, eylem piyanosu geçmişten bugüne sembolizm için kullanıldı. Bunlar tümüyle profesyonel işlerdir ve bir senaryoya dayanıyor.